Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Altınözü ilçesine bağlı Çetenli Mahallesi'nde eskiyen kanalizasyon hatlarını yenileme çalışmalarının devam ettiğini duyurdu. Genel Müdürlük, Altınözü ilçesindeki Akdarı Mahallesi'nde yetmiş beş metre yeni hat, Kazancı Mahallesi'nde de yüz yirmi metre yeni yağmur suyu hattı döşendiğini bildirdi. Altınözü'nün sorunlu köyünün kalmaması adına ilçedeki ekiplerin seferber olduğunu belirten idare, elli yılın içme suyu projesi kapsamında ilçede başlayacak olan içme suyu atağından sonra ilçenin altyapısının problemsiz olacağına dikkat çekti. Yıllardır kanalizasyon problemleriyle uğraşan Altınözü'nün ilçe merkezinde devam eden kanalizasyon hattı döşemesinin de devam ettiğini hatırlatan Halk Suyu İdaresi, sorunsuz bir altyapı için tüm Hatay'da olduğu gibi Altınözü'nde de gerekli çalışmaların yapıldığını açıkladı. Genel Müdürlük, üç yüz metre uzunluğunda döşenecek kanalizasyon hattı çalışmasında iki kepçe ve dört işçinin görev aldığını bildirdi.